Sıfatlara devam ediyoruz. Kin, nefret, öfke ve veya öbür anlamına da geliyor. Veya, ile, ile, çünkü, çünkü bakın, çünkü dayı da böyle yapıyordu bunu, çünkü, çünkü, ancak, ama, acaba, mutlaka, mutlaka, önemli, bu önemli, kıymetli, değerli, önemli. Aç gözlü, C el yaptık, dokunduk gözümüzün altına, aşağı iniyoruz. Aç gözlü, aç gözlü, aç gözlü. Günah, yazık günah derdik ya, günah, yazık günah aynı anlamda. Günah, yazık. Galiba, galiba, gibi, galiba, gibi, lazım, lazım. Eğer, eğer, bazen, bazen, eğer, bazen, belki, bu aynı anlam, aynı zamanda kader, kısmet, nasip, belki anlamına geliyor. Şey, şey, artık, birleştirdik artık, uzaklaştırdık kadar, artık kadar. Mesela, şey, mesela, mesela, fark etmez. Bu serbest, fark etmez anlamına gelir. Serbest, açık, açmak, serbest, serbest. Konumuz bitmiştir.